Arkadaşım yüz abone oldu ve kutlamasını yapıyorum.
Bu video yüz aboneye özel.
Evet.
Sizin için çekiyoruz bu videoyu.
Evet arkadaşlar çok uğraştık.
Nedense dört yaş pastası koydum ama. Bir yapacaktım.
Arkadaşlar çok uğraştık. Bakın like gelmezse küseriz bakın.
Evet. Evet bakın arkadaşlar.
Neyse öpeyiz yanağından.
Bu, bu şeyi bile çektik. Bir sürü hazırlık yaptık sizin için. Ve bunların hepsi de sizin için.
Ve arkadaşlar bir tane e, geçişte sürpriz bir şeye geçeceğiz.
Evet. Yani arkadaşlar video tam başladığımızda. Arkadaşlar bu arada bu video hem evet işte arkadaşlar bu video hem yüz abone videosu hem de yeni güncelleme videosu.
Bakın arkadaşlar size kalp atıyor. Evet. Ve arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok.
Evet. Şimdi isterseniz hemen videoya tamamen başlayabiliriz.
Evet. Şimdi geçiş yapıyoruz.
Hadi o zaman başlayalım. Evet geldik.
Evet, sürprizler. Arkadaşlar sizin için ben yaptım burayı.
Evet öbür evi de ben yaptım. Ama arkadaşlar öyle bir uğraştık ki yani.
Çok uğraştım.
Çok uğraştık.
Evet. Evet, bakın şarkı kutusuna koydum.
Evet arkadaşlar buradan şimdi bir sen bir şarkı aç.
Dur sesimi açayım hemen.
Dur benimki kapalı mıymış?
Şarkı sesi.
Yok ses efekti kapalı. Tamam o zaman arkadaşlar.
Ben...
Bu da hep A diyor.
Evet ya, şunu açalım.
Bu. Dans partisi.
Dans edelim. Yok, ben en sevdiğim dansı yapacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar dans partimiz sona erdi.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar konfeti patlatıyoruz.
Evet. üç, iki, bir. Woo!
Arkadaşlar sizin için çok uğraşıyoruz. Çok.
Evet öyle çok ki mesela bir keresinde bir iki saat falan bir tane video için o kadar uğraşmıştık ki yani anlatamam.
Evet. Hatta bir tane video için çok uğraşmıştık ve yüklenmemişti o video.
Özellikle sen. Evet.
Ne?
Evi o kadar düzenlemeye uğraşmıştık ki.
Evet. O kadar çekmiştik bir şey oldu.
Evet. YouTube benim videomu yükleyemedi yani uzun olduğu içindir herhalde arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar durun size bir şey yaparlar.
Bence dışarıda uçur o balonu. Üst katta bir şey var mı?
Ay bir dur bir tane daha alayım sizin için dışarıda uçurayım.
Evet ben de alayım varsa.
Var.
Oyuncaklara giriyorum.
Ama varsa bakayım. Aa arkadaşlar nice kalmamış. O zaman başka balon.
Bende var.
Hadi uçuralım. Dileğimizi diliyoruz ve iki yüz olma dileğiyle.
Hayır. Bin olma dileğiyle bu balonlarımızı uçuruyoruz.
Evet. Arkadaşlar burada beni de bin yapar mısınız?
Evet.
Kanalımın adı Jenny, Jenny W ee, bir şey bir şey.
Ben açıkla arkadaşlar ben arkadaşlar ben videoya ak, e, arkadaşımın link kanalın linkini koyacağım. Oradan abone olabilirsiniz.
Evet şu hatta şurayı bak. Şuradan gösteriyorum, adımı şuraya koydum.
Evet. Ama sürekli değiştiriyorsun sen adını.
Neyse uçuralım.
Onun için arkadaşlar şimdi bu adı şimdi olan. Siz gene linke girin.
Evet, bu arkadaşlar bu benim kanalımın eski adı bu arada, şu anki adı.
Evet.
Bu da arkadaşlar benim keşfetim kapalı. Ne olur keşfet, keşfetimi açın. Ne olur abone olun, like atın. Hiç almıyor like videolarım, abone olmuyorlar, hep çıkıyorlar.
Evet. Ama senin senin üç yüz abonen var.
Neyse
Neyse. Şimdi like'larımız çok olsun ve yorumlarımız, abonemiz çoğalsın. En fazla abonemiz bin, en az abonemiz bin olsun dileğiyle bu balonları uçuruyoruz.
uçuyoruz.
Evet.
Sizin için çok güzel uğraşıyoruz.
Şimdi arkadaşlar güncellemeye bakalım biraz.
Durun bir tane daha dışarıdayken konfeti.
Tamam.
Bu da arkadaşlar güncelleme bakacağız. Sonra gene partiye döneceğiz sizin için.
Evet. İkisi aynı anda.
Uzun bir parti yapmak istiyoruz.
K-pop.
Ben arkadaşlar
Bu sanırım Blackpink şeyi, öbürü erkekler için B T S.
evet, evet arkadaşlar üç iki bir deyince ışınlanıyoruz öbür yere. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Habala habala hop.
Evet arkadaşlar geldik.
Habala habala hop.
<laughs> Havalı havalı ne?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar uçalım biraz.
Arkadaşlar bakın buraya gelin. Burada bir tane sürpriz kutu var. Ben almıştım. Zırh parçası veriyor.
Ben almadım.
Gel.
Nerede?
Şurada. Ama sende bu zırhtan var herhalde.
Bakayım.
Uzay.
Çık.
Hı?
Ee, yok.
Tamam.
Yok.
Nimda'nın kalesi de geldi.
Evet. Aa, gizli bölmeyi gösterelim mi arkadaşlara?
Nerede ki?
Gel gel.
Evet dur, orayı en son arkadaşlar çok güzel bir yere en son göstereceğiz. Şimdi
Evet arkadaşlar birazcık uçalım ya. Canım sıkıldı.
dur. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yer göstereceğim. Ama bundan sonraki en güzel olacak. Çok güzel bir şey geldi güncellemeye.
Evet. Evet.
Buradan arkadaşlar.
Habala habala hop arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu satın alma işaretine tıklıyorum. Hazır mısınız? Tıklıyorum.
Çok güzel.
Şu çizdim. Tıkladım. Bakın çok güzel. Arkadaşlar bana şuradaki erkek yüzü gelmişti.
Birazcık daha toplamanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar benim çizdiğim erkek yüzü bana gelmişti. Ve şuradan bir tane çanta veriyor. Şurada gördüğünüz gibi. O da bana gelmişti. Geri kalanlar bunlar en güzeller. En güzeller bence bu.
Bana arkadaşlar, bana arkadaşlar şu kıyafet çıkmıştı.
Bence en güzeller bunlar. Bunlar.
Bana kıyafet çıktı arkadaşlar.
Bana çıkmadı. Sırt çantası çıktı.
Neyse en güzelleri gösterelim mi? Merak etmesinler.
Ben gösterdim bana göre.
Gel gel gel.
Evet şimdi arkadaşlar en güzel. Durun bunu okuyun. Evet arkadaşlar durdurup durdurup okuduysanız tamam okudunuz. Şimdi bu Nathan'ı okuyoruz. Bu ben bu yöneticiyi tanımıyorum ama.
Ben de.
Evet arkadaşlar mağara dedi, ne bul dedi, Nimda dedi. Şimdi burada.
Evet.
Gözlerinizi kapatın. Aç demeden açmayın. Açın. Huu, çok güzel.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Nimda.
Burada arkadaşlar burada çok güzel saklanma yeri var. Bakın buranın içinde saklanabilir.
Şu an yazıyı okuyoruz biz.
Tamam. Göstereceğim. Yazı okuyun, yazıyı okuyun.
Tamam.
Niye arkadaşlar admin?
Arkadaşlar burası çok güzel saklanma yeri ama baş döndürür böyle yerdeki şeyler.
Bakın arkadaşlar saklanma yeri. Burada arkadaşlar niye em, admin kendini koymamış ayol?
Evet, bütün yöneticileri koymuş, atmış, bir kendisini koyamamış yani neyse.
Evet.
Buradan arkadaşlar bunları toplayabilirsiniz.
Nimda böyle bir şey giymiş. Neyse. Arkadaşlar böyle bence şuradan yukarıya bir şey çıkılsaydı daha güzel olacakmış ama. Buradan admine söylüyorum görürse.
Evet, bence görmez admin.
E, görmez de söylüyoruz gene de. Neyse hadi gel.
Gel.
Gel. Arkadaşlar partiye devam edeceğiz, sonra da videomuz bitecek maalesef.
Evet, dur bir. Arkadaşlar bir de şu değnek geldi. Habala habala hop taki bu.
Neredesin? Göremiyorum, neredesin?
Buradayım. Dışarıdayım, mağaranın dışı.
Ha. Arkadaşlar habala habala hop e, ev şeyi bu e, neydi?
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şunlar geldi. İstediğiniz kadar alabilirsiniz bunlardan.
Ben arkadaşlar ben ayardan şu sesimi kapatayım.
Tam buradayım.
Neredesin?
Arkadaşlar şimdi burada bunlar geldi. Gene vardı zaten. Bir de şu Nimda'nın uçağı geldi. Gördüğünüz gibi.
Şu, biraz ben şu kanatlara falan çok saçma geldi biraz bana.
Ya ben bu Nimda uçağını almak istiyorum ama alamam. Çünkü yirmi sekiz lira çok pahalı.
Arkadaşlar kitap güzel duruyor bu arada. Güzel kitap olmuş.
Ben kitabı aldım. Arkadaşlar bakın size göstereyim. Buraya geliyor.
Göster bana da göster. Arkadaşlar bana göster de arkadaşım.
Arkadaşlar burada böyle yüz değişiyor sürekli.
Değiştirsene bakayım.
Kendisi değişiyor yüzü.
Aa, Biraz biraz değişik bir kitap ama çok biraz yani gerek yok yani. Bir tek güzel amaçlı alabilirsiniz.
Evet, ben cadı olacağım böyle.
Hiç gerek yok.
Zaten Cadılar Bayramı da çok yaklaştı arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellemesi gelecek. Güncellemeden sonra ve arkadaşlar ben bu kitabı cadı olmak için aldım. Cadı kitabı böyle uçuyor.
Neyse ışınlanalım habala hopala hop diye.
Hadi al şeyi.
Dur. Sen de al.
Dur ben de alıyorum. Nerede? Buluyorum, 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 bulamıyorum, buldum. Hava hava.
Habala habala hop. Geldik arkadaşlar.
Geldik.
Ne yapacağız şimdi? Ne partisi? Aa gelin arkadaşlar fotoğraf çekinelim yukarıda.
Evet. Ama sen yukarıya bir şey koydun mu?
Gel. Ne?
Koymuşsun yukarıya. Arkadaşlar bunu koyduk buraya.
Evet. Arkadaşlar yüz olduk diye yüz, yüz kupa, kupası işte. Neyse şurada fotoğraf çekeceğiz diye yaptık buraya.
Evet. Yoksa video için yapmadık ama video için fotoğraf çekindik. O kadar. Durun arkadaşlar ben şeyi alayım.
Arkadaki arkadaşlar arkadaki fotoğraf şey gözükmüyor.
Olsun bir şey olmaz. Dur bak ben şimdi ellerimi açtığım an yap. Çek.
Aa çekmiştim. Neyse bir daha deneyeceğim çekmeyi. Yap.
Şimdi çek.
Dur daha bana heh oldu. Aa çekemiyorum, atamıyorum.
Ha süre dolmuştur.
Dur sana WhatsApp'tan atayım. Arkadaşlar atıyorum WhatsApp'tan.
Bakayım. Arkadaşlar şu an telefonuna bakıyorum. O çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi size gösterebilirim. İsterseniz hemen gösteriyorum size P K X D'den çıkıp.
Ama benim şeyim gözükmesin fotoğrafım.
Yok sen gözükmüyorsun. Ben galeriden açacağım.
Tamam.
Dur şimdi galeriye girdim. Açıyorum. Evet şimdi hemen oraya geçiş yapalım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bu arada videomuz bitiyor.
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.